Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Benim adım Ilkay Pro Oyuncu. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video gelecek arkadaşlar. Umarım bu videoda kanalıma abone olup bu videoda like atmanızı istiyorum. Evet arkadaşlar. Bugün bu videoyu paylaştım. 16 like geldi arkadaşlar. Teşekkürler. Yani bayağı like'larımız artıyor. Bayağı kazanabilirse aboneleri arkadaşlar. Arkadaşlar, kulaklık taktığım için arkadaşlar biraz sesi yaptım. Umarım bunu anlayabilirsiniz. Hani bugün attığım o videoyu, baktığım videoyu çok kötüydü arkadaşlar. Hani sorun yok arkadaşlar. Gene de <clears throat> böyle 0, böyle 16 like. Yorumlarınızı okudum arkadaşlar. Çok teşekkürler. Bir tane küfür var arkadaşlar. O da Ali Sporcu mu ya da bilmiyorum arkadaşlar. Sakın küfür yok arkadaşlar. Küfür yok. Sizlere özür dilemek istiyorum çünkü bizde hiç dersi yok hani. Hiç yazmadılar. Ben de aptalım ya. Sanki saçma değil mi? Neyse arkadaşlar, umarım bu videoda şimdi başlıyoruz. <clears throat> Bakalım bugün Brawl Stars'a ne gelmiş. Umarım bu Brawl Stars'ta like atarsınız. Umarım burada kanalıma abone olup Twitch yakında arkadaşlar inşallah açabilirim. Şimdi Brawl Stars'a geçiyoruz arkadaşlar. Haydi şimdi geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'a giriyoruz. <clears throat> Kulaklık takmadığım için arkadaşlar çok kötü geliyor. O zaman şöyle yapacağım. Yani çünkü böyle daha sessiz, daha rahat olabilir. Daha da like. Evet, bugün geldi bilet galiba. Ama biletlerimiz nerede? Hiç biletlerimiz yok. He? Arkadaşlar, biletlerimiz nerede? Baktım biletler şimdi yok. Hı? Arkadaşlar, yoksa bedava mı bu? Oha, bedava galiba bu. Hele <clears throat> ben arkadaşlar bilet yoktu. Bedava şimdi arkadaşlar. Eskiden bilet vardı, şimdi bedava. He? Aman Brawl Stars, sen de çok teşekkür ediyorum kardeşim. Eyvallah. Evet. Şu an Bibi ile oynuyorum. Benim gibi Bibi de var. Aha. Aha bak bak nereye gidiyor abi. Abi ben de salakım, ben gruplara bakıyorum he. Dur şunu da kıralım. Arkadaşlar sabahın körüne yapıyorum çünkü yemek yani ilk önce video çekeyim, sonra da arkadaşlar galiba saat 3'te arkadaşlar 5 saat sonra canlı yayın yapabilirim arkadaşlar. Ama umarım 130 abone oluruz. Daha iyi. Şimdi ben bu videoyu saat kaçta paylaşırım? O zaman arkadaşlar saat 12'de paylaşırım. Sonra saat 3'te canlı yayın yapacağım.
Hani aklımda gelsin de paylaşayım. Evet. Öldürüyorum, öldürüyorum. Ultimi attım abi. Abi ultimi attım ya abi de. Olsun. Bir şey olmaz. Sus, video çekiyorum. Evet arkadaşlar, <clears throat> video kısmında bir sıkıntı var. Fotoğrafta silmeliydim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oha. Bakalım arkadaşlar, bunda karakter çıkarsa arkadaşlar sizlerin 50 like istiyorum. Hadi bakalım. Evet, bir bıçağı çıkmadı. Evet, ne alsak bakalım, ne alsak, ne alsak, şunu biraz daha kısıtlayalım. Aa, yeni müzik çıktı galiba. Güzel. Ben Spike alıyorum abi. Kaç yılda bir Spike oynamıyorum. Daha çok hesaplaşma oynuyorum. <clears throat> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, hızlı. Böyle ultimi koyayım. Hiç kimse atmasın. Teşekkürler. Abi ama haksızlık. Of, hayır ya. Aha. Oha, büyük kutu var. Hadi bakalım. İnşallah bu büyük kutu da çıkar arkadaşlar. Abi sen niye çıkmadın ya? Abi şaka mısın be? Hadi bakalım. Bu Spike set çok musun seni almayacağım. Ama ben Spike yapmıştım. Arkadaşlar şöyle kameraya yaklaştırayım. Umarım arkadaşlar 25 like gelir. Çok sevinirim arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Bakalım. Anne. Evet, gördüğün gibi ben noob'um. Noob'ları taşıyayım ben. Büyük oyun oynuyorum o zaman. Sıkıntı vardı video arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bekleyin bir dakika. <laughs> Yok, bir şey yok. Evet arkadaşlar, geri döndü, bir sıkıntı vardı. Evet. Yani sıkıntıyı hallettim. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz geç kaldım. Evet, şimdi abi. Sen nasıl geçtik ya?
128 abone için teşekkürler arkadaşlar. 130 abone yaklaşıyoruz. <clears throat> Evet. Abi ben ne yapıyorum ya? Kendi sesime bakamıyorum. Bakalım. Öbür bir de. Evet, hadi bakalım. Öldüremeyeceğiz galiba Jessica'yı. Jessica'nın Jessica'yı diyeyim Allah'ım ya. Ben Brawl Stars karakterlerini arkadaşlar ya da Aydan karakterlerini bilmiyorum. Abi de. Evet, geç kaldık arkadaşlar. Güzel. Evet, 20 jeton. 20 jeton bok bir arkadaşlar yani. Evet, bakalım ne oynayalım. Savaş topu oynayalım o zaman. Ben Cin'den almayayım arkadaşlar ben. <coughs> Hayır, Cin'den almayacağım. O zaman 8 biti almayacağım ya. Çok noob. O zaman abi Crow alayım ben. Hadi bakalım Crow. Göreyim seni abi Crow Crow. Hep mobilde çekiyorum arkadaşlar. Çünkü bilgisayarım yok. Sadece laptopum var. Yani bozuk. Hani mobilde video çekmek iyi arkadaşlar. Çünkü Pro Record'la çekiyorum. Temiz temiz video yapabilirim. Ve daha kazanabilirim. Like arkadaşlar. Hani iyi ki var yani. Evet. Allah! Ne yaptım ya? Güzel gol atacaktık abi. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Let's settle this beef.
Michael gel buraya. Evet, Poco. Poco ne yaptın Poco? Allah belanı versin Poco, ben geliyorum. Allah belanı versin ya. Arkadaşlar bu Poco çok...
I smell a rat.
Bir dakika, ben geliyorum. Neyse arkadaşlar, geri döndüm.
I smell a rat.
Evet. Ne oynasak bakalım.
Hiç mobilde istemiyorum çekme ama bilgisayarım sadece televizyonum var. Evet, umarım arkadaşlar 30 like alırız. Ben sizden 30 like en yoksa ya. Şaka şaka arkadaşlar, ne olur. Evet, bu Crow çok net. Vallahi arkadaşlar 300 elmasını aldım. Evet, öldürdük onları. Yine master'da da orada videolar göstermeliydi. Çünkü hep sıkıntı var abi ya. Abi, abi, hayır, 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 hayır. Gel lan. Gel, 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 gel. Hadi yap, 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 yap. Yapsana hadi. Aa, sağ. Neyse. Sıkıntı yok. Ultisini atsın Frank, bak şimdi. Ultisini at. At lan ultini. Haha. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok bu. Evet, aldı aldı abi, ne yaptınız ya? Oha, aldılar. Adamın dibiler be. Vurayım bunları. Evet, gördüğünüz gibi bu. Bir tane elmas aldım, bir tane elmas aldım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Poco ne yapıyor Poco? Poco. Geri döndüm, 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 döndüm. Evet, ben orada olmasaydım arkadaşlar elmaslar gidecekti. Frank'e direkt. Evet. Galiba videoyu bitirmedim çünkü 15 şarjım var. Neyse, şimdi arkadaşlar kameramıza geçelim. Güzel Brawl Stars oynadık arkadaşlar, şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım 20 like ya da yok arkadaşlar 30 like istiyorum. Ve de yorumlarınızı okuyorum. Yani yazabilirim. Ama yasak ediyorum arkadaşlar. Evet. İnşallah arkadaşlar saat 3'te canlı yayın açabilirim. Saat 12'de bu videoyu paylaşabilirim. Hadi arkadaşlar, hoşça kalın. Bay. Sizleri çok seviyorum. İyi seyirler.